Kurtuluş Kuş. Aha. Kesin saracak bu şarkı. Yine böyle dın dırın dırın gibi bir yer var mı böyle hareketli?
Değil mi?
Var mı yine öyle?
Muhtemelen vardır kanka.
Düştüm yine gece feleğin o masasına, kalbimde kapıları aralaya aralaya, gönlümde
Ebru Gündeş sandım lan.
Ben de Ebru Gündeş sandım. Ne oluyor lan?
Oğlum çok benziyor sesi, tonu da.
Acayip benziyor.
defterin bembeyazdı ama yer kalmadı seni karalaya karalaya.
Güzel. Abi bunlar biliyor bu işi ya. Bunlar harbi biliyor bu işi.
Harbiden ya.
Kurtuluş Kuş'la Burak Bulut.
Ya bu herifin ya bilmiyorum ya yapımcısı ya kendisi bilmiyorum ama harbiden biliyor piyasayı ya.
Evet biliyorlar.
Neyin tutacağını biliyor.
Bu sana son çağrım, çünkü hiç duyulmadı imdadım. O isyanım bırak inkarı astım.
Şurada bir hata mı var? İki kere Burak dedi gibi.
Çünkü hiç duyulmadı imdadım. O isyanım bırak inkarı
Bak iki kere Burak diyor orada. Bir sanki bir hata varmış gibi orada değil mi?
Nasıl ya? Yo.
Ne? Ben anlamadım. <chuckles>
Neyse ben gereksiz takılıyorum şu an.
astım vicdanıma
Hata beğenmedim falan diyor böyle şey. <laughs> Bahane ararsın ya.
Kanka
ilanı.
Heh.
bu Kurtuluş Kuş efekti de çok enteresan ya. Böyle stereo yani her şarkıda aynı.
Aynen. Ecim May'da olduğu gibi değil mi? Yani aynı ritim, aynı.
Evet, her şarkıda aynı.
Sanki sözler bile aynıymış gibi. Böyle yani nameler aynı.
Bir setup yapmışlar hepsinde öyle kullanıyorlar.
Evet.
Aradım kaybolan her anı.
Düştüm yine gece feleğin o masasına, kalbimde kapıları aralaya aralaya, gönlümde defterin
Abicim yola bak şimdi.
<chuckles>
bembeyazdı ama yer kalmadı seni karalaya karalaya. Düştüm yine gece feleğin o masasına,
Çok güzel uymuş sesleri lan.
Harbiden ya. On numara olmuş.
Kadınla sesleri çok güzel uymuş. Ay.
kalbimde kapıları aralaya aralaya, gönlümde defterin bembeyazdı ama yer kalmadı seni karalaya karalaya.
Güzel şarkı ya. Güzel şarkı.
Harbi güzel olmuş ya.
Çok ağır oldu yokluğunun nafakası, bedeli yalnızlık, sessizliği
Ben bu kadını bilmiyorum.
Ben de hiç bilmem daha önce.
cabası, alışamıyorum
Ben de.
Soyadı çok tanıdık, Sepin.
Sepin hiç yanmadı bende ya.
Feryal Sepin. Hiç bilmiyorum. Ben de Sepin çok tanıdık geldi. Acaba Sepin diye başka bir ünlü var mıydı?
yok bunun aşaması, mazide anıların durmuyor kanaması.
Düştüm yine gece feleğin o masasına, kalbimde kapıları aralaya aralaya, gönlümde defterin bembeyazdı ama yer kalmadı seni karalaya karalaya.
Düştüm yine gece feleğin o masasına, kalbimde kapıları aralaya aralaya, gönlümde defterin bembeyazdı ama yer kalmadı seni karalaya karalaya. Düştüm yine gece.
<laughs> Klip de aynı bu arada. İrem Derici'yle.
<chuckles> Evet.
Hatırladınız mı Mustafa Ceceli'yle? Hani onunla Mustafa Cicili. Ben de bir sarhoş oldum. Şarkı beni sarhoş. Hani Mustafa Ceceli var ya. Onunla işte klipte de böyle son anda buluşuyorlar falan ya.
Feleğin o masasına, kalbimde kapıları aralaya aralaya, gönlümde defterin bembeyazdı ama yer kalmadı seni karalaya karalaya. Nokta.
Oğlum sesler çok iyi uyuşmuş ya.
Ya şu nasıl denir?
Kaybolan her
Bu değil de şu diğerinin adı ne? Burak Bulut mu?
Burak Bulut.
Burak Bulut'la kadının sesi acayip uyuşmuş. Ben hatta şu ikinci nakarat girdiklerinde ha, kadın mı söylüyor erkek mi söylüyor o şey yapamadım. İkisi de aynı anda söylüyor büyük ihtimal orada.
aralaya kalmadı.
Bak şimdi.
Masasına, kalbimde kapıları
Şurada.
Çok benziyor.
Başta bir anlayamıyorum kim söylüyor, kadın mı yoksa Burak Bulut mu?
Hı hı.
Bir şey öyle işte. Bu kadar diyeceklerim yani.
Ama kadının söyleme tarzı, nameleri falan çok andırıyor Ebru Gündeş'i.
Çok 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 uyumlu ya. Şey hayır bu <laughs> bunu <laughs> öyle işte. Uyumlular yani, ben çok beğendim şarkıyı. Dinlenir.
Güzel ya, gayet hoş hocam.
Beğendim.